Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere eFootball iki bin yirmi dört P C'ye girememe sorununu e, çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Bazı arkadaşlar oynaya tıkladığında giremiyor arkadaşlar. Sebebi de şu. Mesela yerel dosyaya göz at diyorsunuz. Settings'e tıklıyorsunuz. Bazı özellikleriniz desteklenmiyor. Kötü oluyor. Yetersiz oluyor. Bugün size G P U'da bakın. Sadece G P U'da bakın. Şu hemen eFootball iki bin dört settings'i açtım. Özelliklere tıkladım. Burada arkadaşlar G P U var. Gördünüz mü? Bazı arkadaşlar da bende bir sıkıntı olmadığı için değişmeyecek bende. Okey zaten. Bu okey arkadaşlar bazen de kötü oluyor. Kötü olduğu için de buraya başya tıklasanız bile açılmıyor. Bunun sebebini bir çözme yolu var. Ee, burada okey sadece bakın bu C P U için, RAM için, e, C P U için, RAM için yapamıyorsunuz. Sadece bunun için yapabiliyorsunuz. Ama zaten bu okey'e dönüştüğü anda oyun açılır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunun bir yöntemi var. Bende okey. Bende değişen bir şey olmayacak ama size çok şey değişecek, haberiniz olsun. Bu e, bunun bir yolu var. Bu kötü, mesela buradaki size yani şunu yazar. Ha. Buradakinin aynısı buraya yazar. Bunu değiştirmenin bir yolu var. Hemen şöyle gösterelim. Şimdi Windows on kullanıyor, kullanıyorsunuz. Windows sekiz, bir veya yedi de kullanıyorsunuz. Bilmiyorum orasını. Ama Windows onda kesin çözümü var diyelim. Arama kısmına geliyorsunuz. Grafik ayarları yazıyorsunuz. Grafik ayarları. Bu çıkacak. Bakın öyle simge burada. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra bunu hemen büyütelim. Grafik ayarları var gördüğünüz gibi. Burada grafik ayarlarında grafik performansı tercihi var. Bakın grafik performansı tercihi. Burada bunu hemen kaldıralım sizin için. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Size de böyle olacaktır. Masaüstü uygulaması, Microsoft uygulaması var. Microsoft uygulaması olmadığı için, masaüstü olduğu için, Steam olduğu için bizimki. Göz atı tıklayacağız masaüstü uygulaması seçip. Sonra heh, buradan sonra size direkt şöyle bir yer atar. Mesela atıyorum bilgisayarını şuraya atar, buraya atar. Sonra buradan yerel C'ye gideceksiniz. Bakın yerel C'ye gideceksiniz. Sonra program dosyalar seksen altı olacak. Buna gideceksiniz. Sonra buradan Steam'e tıklayacaksınız. Buradan Steam Apps'e tıklayacaksınız. Steam Apps. Bakın şu yukarıdaki dizeye dikkat ederek gidin. Sonra Common'a tıklayacaksınız. Sonra eFootball, eFootball tıklayacaksınız. Heh, buraya geldikten sonra eFootball tekrar tıklayacaksınız. Binary tıklayacaksınız. Win altmışa tıklayacaksınız. Ve en son burayı bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Bakın seçtikten sonra buraya gördüğünüz gibi eFootball iki bin dört gelecek. Burada zaten yolu var. Bu yolu takip ederek bulabilirsiniz sizden. Sonra seçeneklere tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada grafik tercihlerimiz var. Bakın. Benim grafik tercihim neymiş? Windows'un kararına bırak. Windows'un size de Windows'un kararına bırak olacak. Windows her zaman arkadaşlar güç tasarrufunu seçer. Windows'un kararı her zaman budur. Ama biz onu ne yapacağız? Yüksek performans seçeceğiz. Yüksek performans seçtiğimiz zaman Windows daha fazla performansını harcayacak, oyunu açmayı açacak ve oyunda daha fazla F P S alacaksınız. otuzdan altmışa çıkacak. Bunu seçtikten sonra kaydet tıklayacaksınız ve bunu kapatacaksınız. Ondan sonra bunu da kapatacaksınız. Ve ondan sonra girdiğinizde arkadaşlar artık sizin G P U yazan yeriniz okey, kötüyken okey dönecek. Bu şekilde daha güzel bir F P S ve daha iyi, sağlıklı bir oyun keyfi yaşayacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi benimki zaten okeydi. Benimki diyeceğim bir şey olmadığı için ee, sizinkini de kötü yazdı. O direkt okey dönecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, yorumlarda eFootball iki bin dört sorularınız varsa, P C sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir e, öğretici videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Karma oyunda kalın. Hoşça kalın.